Verin ben.
Bunu dezenfekte etmiştik sizin için.
Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'in 3. yılında roket yarışmalarının 6. günündeyiz. Ve şu an ilk atışımız gerçekleşecek. Tanyeli roket takımına atışı gerçekleşecek ve saygıdeğer TÜBİTAK Başkanımla birlikte yapacağız. Efendim sizde de heyecan var mı?
Hem de nasıl, hem de nasıl. <laughs>
Ekip de çok heyecanlı. Kameraman arkadaşımdan
Üç tane üniversitemizin bir araya geldiği, inşallah Tanyeli'ni göreceğiz biraz sonra. 19 Mayıs, Samsun ve Karabük üniversitelerimiz.
birlikte şimdi 2 dakika anonsu geldi.
Son 20 saniye.
Son 20 saniye.
10 saniyeden itibaren geriye doğru sayacağız ve 6. günün ilk atışı gerçekleşecek. Tanyeli roket takımı olacak. Hazır mıyız?
Şuradan basıyorum.
Milli Teknoloji Hamlesi'nin 3. yılında son 10 saniye.
Son 10 saniye.
9
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ateş!
Ateşlendi ve Tanyeli'nin roketi şu an semada. Evet, şu an net görebiliyoruz. Şu an artık paraşütünü açmasını bekliyoruz. Sayın Başkanım, nasıl bir duygu?
Aynen öyle, şuna bak.
Şu an gençlerimiz bayağı heyecanlı ve tedirginler.
Hey! Açtı mı?
Şöyle ben değerli danışmanımızla birlikte, başkanımızla birlikte şöyle duygularınız nasıl, nedir?
Ben aslında kendimden ziyade bu arkadaşın duyguları çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Başkanım da burada. Yani çok çok ayrı bir duygu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu imkanları veren başta üniversitelerimize, TÜBİTAK başkanımıza, Teknofest organizasyonuna herkese çok teşekkür ediyorum. Aslında söylenmesi gereken buradaki o heyecan çok önemli. Çok teşekkür ediyorum tekrardan sizlere.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Canlı yayındayız. Ekiplerimizin heyecanını, yaşanan her şeyi size aktarmaya çalışıyoruz. Yanımızda saygıdeğer TÜBİTAK Başkanımız da bizlerle birlikte. Şimdi ikinci ekibe doğru gideceğiz efendim isterseniz. İkinci ekibe doğru gideceğiz. Evet, bugün yanımızda